Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Artık seni Nur bile kurtaramaz. Anladın mı? Buradan güzellik değil rezaletle gideceksin.
Sen de bir gün gideceksin buradan. Ben de işte bunu merak ediyorum. Bakalım Nur ona aşık olduğunu öğrendiğinde sen nasıl gideceksin buradan? O iyi insan lafının üstüne gelir.
Sen demin ne dedin?
Nur, Nur ne olur yapma.
Ne yapmasın abi? Duymazdan mı gelsin? Ay bence onun için çok geç kaldık ama. Öyle değil mi Nur?
Ne saçmalıyorsun sen?
Ha. Şu suratının haline baksana. İnanmıyorum gerçekten ya. Sen şimdi bunca zamandır hiç anlamadın mı? <laughs> Ya yoksa bize mi oynuyorsun?
Bana bak. Elimden bir kaza çıkmadan defol git buradan.
Çok saçma. Çok saçma.
Nur, Nur bir dakika. Bak böyle gitme. Konuşalım öyle git.
Neden konuşmuyorsun? Neden onu susturmuyorsun? Neden bu saçmalığı kesmiyorsun?
Neden? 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 Ay zor soru bunlar.
Çabuk defol git buradan.
Eğer kafan çalışıyorsa beni ele vermezsin. Bil bakalım neden? Neyse, ben şimdi gideyim, sizin konuşacaklarınız vardır. Ha? Ben sana yine uğrarım abicim.
Saçmaladın. Neden bunu yapıyorsun bilmiyorum ama gerçekten saçmaladın Fikret. Kal dedin. Konuş o zaman. Neden onu susturamadın söyle o zaman.
Susturamadım. Susturamadım Nur.
Ben de neden diyorum Fatih. Böyle söylemesine nasıl göz yumarsın? Ya gider bu saçmalığı Yiğit'e söylerse? Nasıl tepki göstereceğini bilmiyor musun?
Yiğit göstereceği tepkiyi gösterdi.
Ne? Ne diyorsun sen?
Yiğit biliyor.
Sen ne?
Fikret doğru söylüyordur. Ben sana aşık oldum.
O şerefsiz kızımın peşini bırakmıyor. Onu taciz etmeye devam ediyor.
Neyle? He? Ne yapıyor teyze? Kızının kafasına silah mı dayıyor?
Nasıl görüşür ya? Benden habersiz, benden habersiz nasıl görüşür? Gizli gizli nasıl görüşür onunla?
Sen beni dinlemiyor musun oğlum? Anlamıyor musun? Kuzenin olacak o edepsiz kızıma musallat oldu diyorum. İclal'i tehdit edip olay çıkmasın diye kendisiyle görüşmeye zorluyor.
Ya İclal istemese neden görüşsün onunla? He? Neyle korkutup görüşecek kızla?
Seninle korkutuyor. Neyle korkutacak? Kalkıp oraya gelmesin, sen onunla karşılaşma, elini kana bulama diye kız ne yapacağını şaşırmış durumda artık. Gözünü seninle korkutup kızımı parmağında oynatıyor, anlamıyor musun?
Neden bana haber vermiyor ha? Neden bana söylemiyor?
Senin için, Mert için, sizi düşünerek söylemiyor. Yoksa niye söylemesin?
Bu iş çok uzadı. Bu iş artık çok uzadı.
Yiğit, bak ben bir anne olarak, teyzen olarak bunları konuşurken gerçekten zorlanıyorum. Yani bunu tahmin bile edemezsin. Ve bu konuştuklarımda kızımı ne duruma düşürdüğümün de farkındayım. Ama ne olur senden bir tek şey diliyorum. Bunun cezasını İclal'e kesip beni buna pişman etme Yiğit.
Buraya ilk geldiğim günü hatırlıyorum. Bana hayatımın ilk ve tek aşk mektubunu veren o küçük kızın. Büyüyüp nasıl genç bir kadına dönüşeceğini gözlerimle göreceğim için heyecanlıydım. Sonra seni görünce o heyecan yerini adını koyamadığım bir telaşa bıraktı. Nasıl oldu? Ne zaman oldu sorsan anlatamam. Hala da bilmiyorum. Hiç farkına bile varmadan sarıp sarmaladın beni Nur. Ben ne olduğunu bile anlamadan kapıldım gittim sana.
Lütfen. Lütfen devam etme. Lütfen.
Seni hayal kırıklığına uğrattım.
Ya sen benim arkadaşımdın. Dostum, sırdaşım. Ben seninle kalbimi paylaştım. Kalbimdeki adamı paylaştım. Ya ben sana güvendim ya, çok güvendim ben sana. Hayatım boyunca kimseyi duyguları yüzünden suçlamadım, suçlayamam. Ama sen
Seni kandırdığımı düşünüyorsun.
bilmiyorum. Gerçekten ne düşüneceğimi bilmiyorum. Sadece yalnız kalmak istiyorum. Yalnız kalmak istiyorum.
Nur.
Keşke gözlerinin içine bakıp özür dileyebilseydim senden. Ama bunu yapamam. Aklıma, mantığıma, doğru bildiklerime, sana rağmen kalbimde böyle hissederken senden özür dileyemem. İnsanın elinde değil ki. Sen yapabildin mi? Bütün imkansızlıklara rağmen Yiğit'i sevdiğin için özür dileyebildin mi? Hemen buraya gel Allah'ın cezası. Odama.
Eğer bunu yaparsan, eğer bunu benim yüzümden yaparsan İclal'in korkularını haklı çıkarırsın. Ya bir şerefsiz için İclal'i de Mert'i de yakmaya değer mi? Bak İclal bundan korkuyordu biliyor musun? O yüzden o adamın tacizine boyun eğiyordu. Ona korkusunu yaşatma. Bir ahlaksız için kendini de hepimizi de yıkma ne olur Yiğit. Ne olur oğlum.
Korkma. O şerefsiz yüzünden Mert'in hayatını mahvetmem ben. Çocuğumun hayatını mahvedemem. Ama o adam artık bitti.
Yiğit. Yiğit. Yiğit, İclal'in bir suçu yok Yiğit.
Yiğit? Yiğit ne oldu? Yoksa Fatih mi bir şey söyledi?
Sonra.
Ne demek sonra ya? Ne oldu?
Sonra konuşacağız diyorum sana. Sonra.
Ya Yiğit? Nereye gidiyorsun?
Yiğit! Yiğit lütfen bir şey söyler misin?
Akşam konuşacağız diyorum sana.
Yoksa benden kaçıyor musun ha? Yoksa Fatih bir şey mi söyledi? Vallahi haberim yoktu. Ben de şok oldum.
Her neyse sonra konuşacağız diyorum.
Yiğit! Yiğit! Ya Yiğit! Ya Yiğit! Ya nereye gidiyorsun? Ne oluyor ya?
Nereye gittiğini merak ediyorsan ben sana söyleyeyim. Fırat'a gidiyor.
Fırat'a mı?
İclal'in peşini bırak demeye gidiyor.
Amacınız ne bilmiyorum. Ama yazık. Ateşle oynuyorsunuz Aytül Hanım. Ateşle. Ne yapıyorsun sen Yiğit ya? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun Allah'ım, ne yapıyorsun?